Yok, ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız? Gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama sen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok, ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız? Gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama sen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok, ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete açıyız. Gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama sen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok, kes benim hesabımı. Ben bu koşullar altında çalışamam.
Ne varmış koşullarda?
Sigortamız yok. Asgari ücrete talim. Ayakçı mıyız? Gece bekçisi miyiz belli de.
Ortaksın ama sen ne oluyor?
Binde sıfır virgül bilmem kaç. Yok, ben çalışmıyorum. Kes benim hesabımı. Ben bu koşullar altında çalışamam.